Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan gelsin meclisten silah bırakın çağrısı yapsın dedi. Bu açıklamalar şaşkınlık yarattı. Neden şaşkınlık yarattı? Çünkü Türkiye'yi dışarıdan tehdit acaba gerçekten çok büyük mü endişesi yarattı. Hem ekonomide hem siyasette hem iş dünyasında sokaktaki vatandaş bile tedirgin oldu. Peki Bahçeli neden bu açıklamayı yaptı? Şimdi kulislerde konuşulan ilk konu Bahçeli birilerinin maskesini düşürmeye çalışıyor dediler. C H P'den bir açıklama geldi. Abdullah Öcalan gelip mecliste açıklama yapamaz. Önce affı çıkaracaklar, sonra gelip açıklama yapacak dediler. Ama şu bir gerçek ki P K K Y P G aslında Suriye'de, Irak'ta A B D ve İsrail'in resmi ordusu olmuş durumda. Bangladeş'te hazırlanan formaları giyiyorlar ve her ay düzenli maaş alıyorlar. Şimdi bunu Bahçeli de silah bırakmayacağını bildiği halde bu açıklamaları yapması acaba oyunun, madalyonun öbür tarafında ne var?